Rabbim, ben vücudumu pisliklerden yıkadım, arıttım. İçimi de kötülüklerden sen yıka, arıt. Ya Rabbi, biz başkasına değil, yalnız senin Rab oluşunu kabul eder ve ancak sana boyun eğeriz. Ancak sana itaat etmekle iç huzuru ve gönül ferahlığı buluruz. Çünkü bütün korku ve ümidimizin ilk ve son kaynağı yalnız sensin. Sen korku vermezsen korku yok. Sen ümit vermezsen ümit yok. Sen lezzet duyurmadın mı her şeye elem. Sen elem duyurmadın mı her şeye lezzet. Ya Rabbi, dua sendedir. O duanın kabul ve icabeti de sendedir Ya Rabbi. Dua ve yakarışımızda sana layık olmayan sözleri söyleyip hatalarda bulunmuşsak, o kelimeleri sen ıslah et ve kabul buyur. Çünkü sözlerin hakim ve sultanı sensin. Hazreti Peygamber Efendimizin okuduğu ve okunmasını tavsiye ettiği dualar. Ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver ve bizi ateş azabından koru. Allah'ım, senden hidayet, takva, iffet ve gönül zenginliğini istiyorum. Allah'ım, beni bağışla, bana hidayet nasip eyle, bana rızık ver, beni afiyette daim eyle ve bana merhamet et. Allah'ım, bana verdiğin rızık konusunda beni kanaat sahibi yap ve o rızkımı bereketli kıl. Zayi olan her nimetin daha hayırlısını bana ihsan eyle. Allah'ım, bana doğru olanı ilham et ve beni nefsimin şerrinden koru.